Allah'ım, Allah'ım. Her gün aynı isyanlardayım aslında. Lütfi Kırdar'a gideyim biraz. Zaten 3-5 tane yer var gezebileceğimiz. Oradan bir gün batımı falan yakalarım diye düşünüyorum. Şu merdivenlerden çıkayım. <laughs> Deneye deneye. Ah! Çamura gire gire. Orada da ateş yakıyorlar. Beni kızartmasalar bari. Aa. Kolay gelsin. Nakit sıkıntısından bahseden yok. Varsa yoksa işte erkek gibi davranmak, kız gibi davranmak, ay demek, ayol demek. Yok ben erkek doğdum diye erkek gibi davranacakmışım da Ebrar Karakurt kız doğdu diye kız gibi davranacakmış. Bak sen. 1 lira kaç dolar? Pardon, 1 dolar kaç lira? Bundan bahseden yok. <laughs> Trans kadınlar, sokak kedileri ve sokak köpekleri. Çok zor bunlar için hayat. Resmen çalıştırmıyorlar bizi ya. Gerçekten. Öyle yani. Çekip çekmeyeceğimi, paylaşıp paylaşmayacağımı bile bilmiyorum bunları. Aşağısı bak. Atlasam sakat kalırım kesin. Zaten toprak çimen. Atlasan neye atlıyorsun? Öyle yani. Gerçekten insanlardan yardım istemek kadar beni zorlayan bir şey yok yani, hani öyle söyleyeyim. Hani insanlardan yardım istemek zorunda kalmak kadar.
Yok yani, çok zor benim için. Bir türlü bunu aşamıyorum. Ve en son noktaya gelecek. Artık kafama silah falan dayayacaklar da anca öyle. O yumurta kapıya sıkacak, bilmem ne olacak da. Bak işte bu kızla biz çaresiziz ikimiz. Siktir olup gitsem çok rahatlayacağım yani açıkçası. Her gün geziyorum, rol yapıyorum falan ama belki bu da bir rol. Baksana. Hep rol. Sıkıldım. Ben buraya ait değilim. Gerçekten. <laughs> Köyden kaçıyorsun, İstanbul'a geliyorsun. Sonra bir öğreniyorsun, aa İstanbul'da köymüş. Ay koca ülke bir köymüş gibi hani. Bir köy, mahalle muhtarı var falan. Herkes her şey yatak odalarımıza girdiler yani. Hani sokakta yürütmemeyi bırak, çok ciddi bir şeyden bahsediyorum. Yatak odalarımıza girdiler. <laughs> Her şeyi öğrenmek istiyorlar. Her şeyi bilmek istiyorlar. Rahat vermiyorlar yani, anladın mı? İyi bile yaptım ben 10 sene orospuluk. Ha? Şimdi tekrar sokaklara düştüm. Görüyorsunuz. 10 yıl önce bu işe başlamadan önce de sokaklardaydım. Yine sokaklardayım. Öyle. İşte Çin'e geldik. Çin burası. Şöyle. Öyle. Çin'e mi gitsem? Yani buradaki şeyler, hani cımbızla seçeceğim. Güzel bir bina olacak da falan da filan da hani. Ne bileyim, Çin gibi, Japonya gibi yerlere gidip bina, mimari, renkler, harmoni anlatabiliyor muyum? Böyle dolaşsam. Gezginlik mi yapsam? Ya insanlar nasıl geziyor? Erkekler diye mi geziyorlar? Yok, görüyorum ben Afganistan'da tek başına kadınlar geziyor. Türk gezginler. Ya bir ben mi beceriksizim anlamadım ki. Herkes bir şey yapıyor. Bir ben mi yapamıyorum? Hı? Anlamadım.
1,5 saat olmaz kanka.
Matematiğim mi zayıf? Anlamadım. Pratik zekalı mı değilim? Onu da anlamadım. Hani bir bana mı fazla bir dünya? Yani hayır, dünya güzel de çıkmak mesele. Gerçekten. Sabun yapacaklar yoksa bunlar bizden. Üzgünüm ama öyle. Ha? Herkes kendi işine baksa, asıl yapması gereken işi yapsa bunlarla uğraşmayacağız, değil mi aşkım? Hı? Değil mi? Hırsızlar dışarıda, katiller dışarıda, tecavüzcüler dışarıda, seks işçiliği yapanlara niye yapıyorsun diyorlar. Bilmiyorlar ki biz kutsal aile yapısını bir arada tutan önemli unsurlarız. Değil mi bebeğim? Ha? Biz önemli unsurlarız. <laughs> Hadi gidiyorum. Kocalar evlerine mutlu gidiyorlarsa eve gitmeden önce bize uğradıkları için canım ya. Gerçekten. Hani bir yıl daha fazla sürdüyse evliliğin bizim sayemizde. <laughs> Ablacığım. Hani. Anlıyor musun?
Gel gel.
Hı. Şimdi seks işçiliğini yasaklayınca, adamlar da enerjilerini atamayınca ne olacak? Boşanmalar artacak. Zaten mutsuz evlilikler şimdi iyice geçinemez olacaklar. Tabii bunları öngörmüyorlar mı? Kasıtlı mı yapıyorlar? Ne yapıyorlar bilmiyorum ama şu an biz aradan çekilmiş gibiyiz. Yok yani. Seks işçiliği yok. Yok. Bakayım. Aynen. Yok. Sex max yok. No sex. Gerçekten. <laughs>